Handan. Patatesi yedireceğim mi Mete'ye burada? Aldı niye aldık?
Birazdan yediririm.
Su ısındı mı? Su ısındı mı? Su ısındı mı?
Ada. Tehu.
Ona yeni oldu koy ya. Mangalı boşlatma hocam. Yok yok, ele gidecek zaten. Koy tam onu koy da. Gerisini elleme.
Soğan vereyim mi?
Evet. Başla başla. Kafasını al annenin, ayaklarını değil.
Hedefle çekil, annemi çek.
İleri ileri git. Git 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 aşkım git, annenin ne iş yaptığını göster.
Gel. Gel aşkım. Ayakkabın nerede? Gel böyle. Git bak, erkekleri de çek, babanı da çek.
Babalar kotaraya bakın.
Ceren oradan düşmesin ha. Onu kalkmaya kalkışır buradan.
Bacanaklar sizi çekiyorum. Kankalar sizi çekiyorum.
Bunları keşke evde pişireydin Emre. Hiç mangallık değil. Hiç olmadı.
Akşama kadar çıkmıyor. Akşam bir geliyoruz. Kuzu var.
Benim akraban oraya gidersek orası havuz yok. Baştan söyleyeyim.
Ha, orada yakın koylar var sürekli. Yani yatmaya
Aynı yerlerde. Aynı yerlerde.
Tatil köyü burası.
Aynı yer derken
Böyle bir ormanlık alan düşün. İçinde bungalov var. 10 tane.
burasını düşün bacım.
Ama denize gitmek için buranın içinden bayağı
Ama bura güzel de havuz.
Ya şey yapabiliriz bakın arkadaşlar. Böyle masrafsız, çok yani aşırı masraf olmasın, yakın olsun diyorsa Avşa Adası'na gidebiliriz. Avşa da güzel. Avşa.
Deyü sakiler gezer,
Canım.
Tam çıkmak üzere.
ellerinde dolu peymaneler
Baban yapsın.
Çıkmak üzere.
var, ellerinde dolu peymaneler var. Teşne var mı deyü sakiler gezer, ellerinde dolu peymaneler var, ellerinde dolu peymaneler var.
Mandal.
Ponçik.
Niye? Çocuk duruyorken niye? Sağ yap, sağ yap. Sağ yap, şuradan dön, şuradan sağ yap, tam sağ yap, tam sağ yap, tam sağ.
DEMİR ADAM.
Ya 100 lira. 15 dakika. Ne yapayım, oğlum istiyor.
Tamam istesin.
Ben de geleceğim.
Tamam. 5 dakika sen mi? 5 dakikada Demir binsin.
Hayır.
Şu aradan gir.
Şuradan aldık.
Sağ.
Şuradan girmeyeceğiz.
Şu aradan gir.
Ne zaman başladığına baktın mı?
Yoldan git oğlum. Dur, duvara çarpma, dikkat et.
Defne de binsin sonra.
Abi biraz abla sürsün mü?
Şuradan.
Tamam. Oraya kadar tamamlasın. Tamam, oraya kadar tamamlasın sonra Defne.
Bekle.
Olmaz. Sen sür.
Bekle. Bırak.
Şu köpek kızıyor mu acaba Emre?
Ha?
Köpek.
Yok lan, gel.
Kalktı bakıyor.
Emre abi, babam nerede?
Ha. Baban orada oturuyor oğlum, mangalın orada.
Mangalın başında. Mangalın başında oğlum.
Çekil önümden.
Gel gel.
Bala bala bala.
Çok mu seviyorsun DEMİR ADAM? Alacak mı baban sana?
Alacak oğlum. Yavaş gidiyor bu abi. Gaza tam bastı.
12 volt. Vitesi var orada, baksana ayarına.
Araba geliyor.
Tamam tamam, iyi tutuyor.
Şimdi Defne binsin mi?
Her şeyde de ben bineceğim.
Tamam.
Tamam hadi.
Vitesi ileri tak dedim ya sana.
Tam en
Sen cüzdanımı getir ki parasını ver.
Tam en
Tamam.
Tamam, gaza bas kızım. O kadar çarpma sakın ha.
Baba saati bitiyor mu? Saati bitiyor.
Hayır canım, daha var. İkişer tur daha atarlar. Defne dön oradan, sağa dön sağa. Emre sağa dönsün. Defne buradan gel geri. İleri al şimdi, vitesi ileri tak. Gel.
Ben de bineceğim.
Şuradan. Tamam. Tamam git şu turuncu arabanın oraya kadar git, orada Demir binsin. Dön turuncu arabanın oraya. Orada Demir binecek.
Tamam, frene bas, frene bas.
Tamam.
Tamam geç.
Diğer şeyde de ben bineceğim.
Tamam.
Tamam hadi.
Vitesi ileri tak dedim ya sana.
Cüzdanımı getir ki parasını ver.
Tamam.
Tamam.
Tamam gaza bas kızım. O kadar çarpma sakın ha.
Baba saati bitiyor mu? Saati bitiyor.
Hayır canım, daha var. İkişer tur daha atarlar. Defne dön oradan, sağa dön sağa. Emre sağa dönsün. Defne buradan gel geri. İleri al şimdi, vitesi ileri tak. Gel.
Ben de bineceğim.
Şuradan. Tamam. Tamam git şu turuncu arabanın oraya kadar git, orada Demir binsin. Dön turuncu arabanın oraya. Orada Demir binecek.
Aha, seslerimiz de var. Aha, kaldırak adam yasak ya. Ya bisiklet keyfinize bakın be. Siktir edin.
Bundan sonra keyfimize bakacağız. Ne yapacağız?
Tamam Ali de bunu biliyor zaten.
Ver ben çıkayım ver. Tek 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 tek. Bundan sonra geceler başlıyor.
Ya bu güzel değil mi ya?